Go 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 go.
O zaman City bende.
Oğlum niye solda benim silah? Aa şimdi niye sağda mı?
Kanka onu hey miydi neydi ona basıyordun. Belki pusmak challenge. Pusma challenge.
Hı hı.
Unutmayalım.
Duydum ses. Geliyorlar.
İkisi de mi?
Biri buradan geliyor. Aynen aynen geldi geldi.
Gördüm. Öldü.
Helalsin. Bomba burada. Görüş almaya bakıyorum.
Bakıyorum, göremiyorum buradan.
Ben de göremedim.
Burada. Asiktir.
Nerede?
Ah be. Arkalarsın onu. Abi ya.
Nasıl amına koyayım?
Oğlum koşmasaydın çok rahat vurmuştun. Sen niye shift'i bıraktın ki amına koyayım?
Ne bileyim amına koyayım ya. İleri gitti diye düşündüm biliyor musun? Neyse MP9.
Yeah.
MP9. MP9 iyiyiz.
Ben binada oynayacağım.
Tamam.
Hızlı geldiler amına koyayım, koşamadım.
Sağdan flash geldi. Sağdan da geliyor adam. Evde.
Kaç kere kaç kere, benim canım az.
Headshot yedim amına koyayım.
Low HP, low HP, headshot yedi. İşte bu be. <laughs> Sonra arkasına baktı ha.
Niye öyle bir şey yaptı lan o?
Seni ben sandı çünkü.
Allah Allah. Ha anladım.
Güzeldi.
Anladım. O yüzden arkasına baktı amına koyayım.
Evet.
Korktu.
Hocam ben yine
Ben sağa bakıyorum abi.
sikip kaldım ya.
Var var var.
Geliyor bura.
Aldım onu.
Yeri de burada. Arkada hemen. Geldi. Helal oğlum.
Oh yeah mother you motherfucking piece of shit.
Nesi varmış bunun? Deagle'ı. Devam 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 devam.
Niye öyle bir şey? Direkt ileri yanıcı bomba atıyorum gelmesin amına koyayım bu sefer.
Tamam. Şurada pusmalık bir yer yok muydu ya?
Tamam. Ben sağa saklandım. Mahalleye saklandım ben.
Tamam. Geliyor önün.
Ses aldım. Geliyor geliyor.
Önün geliyor aynen. Öldü bu.
Helal. Burada duruyor. Sağ sol yapıyor.
Bana doğru dönebilir belki. Helal oğlum, ne fake attık ha. <laughs>
Aynen amına koyayım. <laughs> Çok iyiydi. Hak etti ama. <laughs> Amına koydukları şey. Neyse.
Mal oldular. Negev ister misin?
<laughs> Yok Negev kullanamıyorum. Al hadi al MP9 al.
Yok, ben aldım ben.
Bura var.
Base'teler hala amına koyduklarım.
Sana doğru geliyor, sana doğru geliyor, sana doğru geliyor.
Biliyorum biliyorum.
Arkalayacağım.
Helal.
Diğeri... Ah!
Nerede nerede?
Öldü. <laughs>
Helal oğlum. <laughs> Ne gameplay?
Adam tek tek sıktı bana amına koyayım. Aa, bu kötülük şaka mı?
Ha sıkılmıyormuş lan. Oyun bitince sıkılmıyormuş. Hoşuma gitti. Kanka karşıya yanıcı bomba fırlatıyorum direkt. Tamam mı?
Okey.
Gelemesin amına çaktıklarım.
Tamam, ben pustum buraya.
Ona vuramadım kanka. Koşa koşa taradı beni. Hiç vuramadım ona. Diğerine vurdum ama. Yok mu lan pusma? Bence arabanın arkasına pus abi. Benim taktik. Aha.
Buradan gelecek. Önüme düşecek abi. Ananın amı. <laughs> Ne döndü amına koyayım?
İyi vurdu, iyi vurdu. İyi vurdu. O zaman biz... Abi de kuruyor piçe bak. O zaman bizim böyle güzel lootlar bir şeyler alma vaktimiz geldi ya. Kanka sola şey atıyorum. Yanıcı bomba atıyorum. Sağa pikileyim.
Tamam.
Ya sağa git bu sefer sen. Amına koyayım one tap yedik yine. Bu adam güzel şey yapıyor amına koyayım, spreyliyor.
Ya.
Olmaz Ahmet olmaz, geri dönüş yok.
Comeback yedik. <laughs> Yemeyelim, yemeyelim.
Abi P90 pusmak hadi. P90 pusmak amına koyayım. Ben pustum abi.
Öldü.
Molly attı buraya. Sıkıntı yok. Sana bakabilir çünkü. Bir iki hit at bakayım karşıya. Görmüyorum. Eve girmiş olabilir. Görmüyorum kanka, yok. Eve gidiyorum.
Helal oğlum abi.
Enayiler.
Helal oğlum. İşte bu.
Easy. 31 göt delik.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Bunlar çok pis pusacak gibi geliyor bana. İlk round'u almazsak yarrağı.
Evet. Evet. Artık
Ekonomik üstünlüğü almamız lazım.
abi bu oyunda zaten şu dikkatimi çekti amına koyayım.
Bak karşı...
CT daha şey OP şu anda.
Evet. Karşı moru vurduktan sonra zaten oyun çözülüyor. Bekle, rush oynayabilirler. Ya amına koyayım, siktir git.
Oo.
Adam ikili aldı, şeye bak ya. Yanıltıcıdan fake yedi geldi burada amına koyayım. Hadi belki bakalım.
Nerede acaba?
Arkadan gelebilir. Gelmedi.
One tap atıyor amına koyduğum bir de. Vay anasını götünden sikeyim, böyle bir şey yokmuş. One tap yedik. Ahmet çok zor.
Sakin ol bebeğim. Sola rush.
Tamam.
Sağa yanıltıcı açacağım. Soldaki rush'a da az önce öyle. İzle.
Göt deliğim bomba geldi ama.
Okey.
Ben Palas'a giriyorum abi. Yavaş oyna. Ben Palas'a shift'le gidiyorum.
O gördüğüm şurada.
Tamam, shift'le gidiyorum, dur. Bekle. Pik at geri kaç. Pik at geri kaç. Pik at geri kaç.
Böyle yaptım, böyle yaptım.
Helal oğlum.
Helal.
SSG ister misin?
Hayır. <laughs> Hayır tak tak.
<laughs> Tamam.
Koş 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 koş.
Kanka ben direkt şeyden gidiyorum. Palas'tan. Gidemiyorum. Vazgeçtim.
Niye gidemiyorsun?
Zıplayamadım. Kendime bomba attım. Böyle hayatın amına koyayım. Neyse ben Palas'a girdim abi ya. Helal oğlum.
Base'e pusmuş orası öyle adı.
İyisin o zaman. Ben içeride bekliyorum. Çıkmayacağım.
Site'deyim ben, adamın yerini arıyorum.
Ben de bakıyorum. Görmüyorum.
Hemen altındaymış. İşte bu ya. Bunlar AP alacak ha, haberin olsun. Ekolardı yine.
Hı hı.
Cem geçen el SSC almış değil mi bu?
Aynen.
Mor gariban o zaman. Ama şimdi çekecek. İkisi de çekecek şimdi. Molly lazım. Gördüm, oraya gitti aynen.
Flashbang atayım mı içeri? Görmüyorum. Helal, iyisin.
Öldü. Hadi diğer lavuk kaldı, hadi bakayım.
Tamam. Kuruyorum ben.
Kur.
İğrenç bir smoke attım. Aynen sen sola bak, ben
Arka arka. Nereden çıktı o? Helal. İyisin oğlum. Nereden çıktı o amına koyayım?
şuradan shift'e gelmiş.
Ha, piçe bak sen.
Smoke'tan dolayı bunun arkasına baktı. <laughs>
Neyse iyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Bir de X'e yüzü kesin hile sandım amına koyayım. Nereden yediğini anlamadı ya.
Ha. Mermi takip ediliyor oğlum bu oyunda. Molly atayım mı oraya? Helal. Tamam olur.
Çok güzel mi oluyor? Helal olsun.
Kainatın en iyi molisi kanka. <laughs> Maksatın buraya gelemesin amına koyayım. Görüş yok.
Burada ya.
Site'da.
Helal oğlum ya. <laughs>
Okey. 31.
İşte bu ya.
Neyse tamam.
<laughs>
Oh, bu oyunu Pornhub'a yüklüyoruz abi.